Siktir. Ellie.
Gerçekten çok cesursun. Artık pes edebilirsin. Utanılacak bir şey yok. Demek öyle ha? Hala devam diyorsun. O zaman birazcık yalvar.
Siktir git lan.
Beni tanıdığını mı sanıyorsun ha? İşin aslı ne biliyor musun? Yapabileceklerim konusunda hiçbir fikrin yok.
Ellie. Yapma. Yapma.
Dokunma lan bana! Hayır!
Benim, benim, benim. Bekle, bekle. Benim.
O beni...
Kızım benim. Hepsi geçti. Hepsi geçti.
Joel.
Her şey yolunda.